Sevgili Özgür Özel, ben çok yakın bir zamanda Manisa'ya geldim. Yani aşağı yukarı 1,5-2 ay önce bayağı gezdim. Oradaki hava, yani genel olarak Manisa'da sizin işiniz zordu malum. Manisa'daki hava bayağı değişmiş durumda. Hani Manisa'nın Cumhur İttifakı'na bir teveccühü vardı. Siz oranın ileri çıkan bir milletvekiliydiniz ama benim anladığım kadarıyla Manisa'da Millet İttifakı'nın gücü üzerine koyarak artıyor. Yanlış mı gözlemledim yoksa bu veriler elinizde var mı?
Yok, doğru gözlemlemişsiniz. Hatta henüz bir hafta önce çıkan il il yapılan son ankette biz Cumhuriyet tarihi boyunca ilk kez Manisa'da birinci partiyiz. Yani oylarımız AK Parti'den fazla. Mesela Türkiye genelinde şimdi çıkan anketlerde Millet İttifakı'nın önde olduğu, Cumhur İttifakı'nın geride olduğu ortada. Ama biz Manisa'da şimdiye kadar hiç birinci parti olmamıştık. Hatta 2011'de ben milletvekili olmazdan hemen önceki seçimde yüzde işte 18'lerden geliyorduk. En yüksek yanılmıyorsam 7 Haziran'da 29'larda, 1 Kasım'da 29'larda oy aldık. Yüzde 29'du. Geçtiğimiz seçimde 27.7 aldık ama İYİ Parti'de %13-14 aldı. Yani toplamımız iyiydi. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına %35'in üzerinde, İYİ Parti'nin de oyunu arttırdığı gözüküyor. Tabii bu aslında referandumda Manisa'da kıl payı da olsa hayır çıkarabilmenin verdiği moral, motivasyon ve bir genişleme alanımız olduğunu gösteriyordu. Şimdi o noktadayız. Pek çok siyasetçi, pek çok gazeteci geliyor gidiyor. Benzer izlenimleri paylaşıyor. Hatta Yavuz Donat bile köşesinde benzer şeyler yazdı. Yani Manisa'da lehimize bir rüzgarın olduğuna ilişkin. Tabii öyle hani bile dediğim Sabah gazetesinde yazdığı için Yavuz Bey Manisa'ya sık sık gelen, analiz yapan kıymetli bir gazeteci sonuçta. Manisa'da iyiye gidiyoruz. Ege'de iyiye gidiyoruz. Aslında Türkiye'de de hareket noktamıza göre, eskiye göre çok iyi bir noktadayız. Ama siyasetin türbülansları, işte yapılan bir takım saldırılar, İstanbul Büyükşehir üzerinden yürütülen tartışmalar, bizim daha önceden uzun süredir üstünde durduğumuz vaatleri yerine getiriyor olmasının iktidarın muhalefet seçmeninde acaba ya bu kadar yıl zulüm çektik, eziyet çektik, yokluk yoksulluk çektik. Şimdi yaptıkları bir iki tane olumlu işle acaba bunlar toparlar da seçimi yine kazanır mı diye bir muhalif seçmende endişe duygusu var. Yine mi kalırlar diye. Bu tartışmaların içinde gidiyoruz ama genel olarak ben psikolojik üstünlüğün bizden yana olduğunu, muhalefetten yana olduğunu ve 20 yıllık bu iktidarın artık seçimi ne gün yaparlarsa yapsınlar, ne zaman yaparlarsa yapsınlar, 20 yıllık bu iktidarın sonuna geldiğimizi görüyorum, ona inanıyorum. Buna inanmak gerektiğini düşünüyorum ama bir ara bir rehavet tartışmaları vardı yazın ortasında. Kesin kazandık, rehavete kapılmayalım uyarıları vardı. Onları da çok kıymetli görüyordum. Rehavete kapılmadan her geçen gün tempoyu arttırarak bu işi seçime kadar sürdürmeliyiz. Muhalefete muhalefet etmek ya da muhalefetin birbiriyle meşgul olması yerine hep birlikte bu iktidarı değiştirmek ve önce demokrasiyi kurmak, ondan sonra da herkesin kendi siyasetini özgürce yapabileceği bir düzlemde buluşmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Sevgili Özgür Özel, Osman, daha doğrusu İsmail Çıtaklı meselesine geleceğim. Ancak bir iki kritik soru var giriş açısından, onları önemsiyorum.
Tabii.
Bunlardan bir tanesi şu, az önce söylediğiniz anketlerle ilgili bir değerlendirme. Ben anketlerde hafif değil, bayağı ciddi bir üçkağıt yapıldığını düşünüyorum. Rakamları değiştirmek yetmez anketlerle ilgili üçkağıt yapmak için. Başka bir numara da yapabilirsiniz. Soruyu sorma biçiminiz bunu etkiler. Mesela benim kanaatim şu öteden beri, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili şöyle bir soru sorulduğu zaman neticenin farklı çıkacağını düşünüyorum. Mesela gelip deseniz ki Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili Cumhur İttifakı'na mı oy verirsiniz, Millet İttifakı'na mı oy verirsiniz gibi bir ikili soru sorulsa mesela çıkacak sonuç hakikati yansıtır diye düşünüyorum. Böylece isimler üzerinden yapılan tartışmanın ötesine geçilir diye düşünüyorum. Birincisi bu. Soruları önemli buluyorum. İkincisi, anket firmalarının finansmanı nereden sağladıklarına yönelik açık ve şeffaf olmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü parayı veren düdüğü çalar meselesinin halen Türkiye'de bir belirleyici olduğunu düşünüyorum. Siz de anketler yaptırıyorsunuz. Ben mesela Aksoy araştırmanın anketlerine çok güveniyorum. Nedeni şu, Ertan'ı tanırım ama neticede İstanbul'daki bütün anket sonuçlarını takip etmiştim vakti zamanında ve doğru çıkmıştı. Anketlere nasıl bakıyor Özgür Özel? Bunu önemsiyorum çünkü bundan sonra çok yayınlanacak.
Şimdi tabii şüpheyle baktığımız anketler var. Sizin gibi daha önce işte ne bileyim referandumu tam bilmiş, kaybettiğimiz seçimi de bilmiş, 31 Aralık seçimini de bilmiş olan, bizim kendi radarımızda olan birkaç firmaya daha çok güveniyoruz. Ama en doğrusunu siz söylediniz. Birincisi biz daha önce siyasi etik yasası teklif ettik. O siyasi etik yasasında siyasetin finansmanı, siyasi partiler yardımları nereden alıyorlar, bütçelerini nasıl oluşturuyorlar ve bu bütçeleri nereye nasıl harcıyorlar? Bunun açık şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşılması gerektiğini savuna geldik hep. Bu mesele gerçekten çok kritik bir meseledir. Ben anket konusunda tabii örneklem nasıl oluşturuldu, sorular nasıl soruldu, rakamlar nasıl yorumlandı? Her birisi ayrı ayrı önemde. Benim sizin söylediklerinize ilave olarak bir de şöyle bir durumum var. Türkiye'de özellikle anketler şimdi bu CATI denen, yani uzaktan telefonla yapılan yöntem çok tercih ediliyor. Özellikle pandemi sırasında bir başka yöntem kullanılmadı bile. Şimdi mesela bir ankette görmüştüm. Şöyle bir soru sormuşlar ankette. Türkiye'de telefonların dinlendiğini düşünüyor musunuz? Ankete cevap verenlerin %76'sı evet demiş. Hatta sonra sormuşlar, sizin telefonunuzun dinlendiğini düşünüyor musunuz? %65'i de ona evet demiş. Adam köşede, köşede poğaça satıyor. Seyyar satıcı telefonun dinlendiğini düşünüyor. Düşünebiliyor musunuz? Hani siyasilerin, gazetecilerin, muhaliflerin bilmem falan değil yani. Bu şartlarda aynı telefon görüşmesinde ki burada iktidar partisinin kime ne yapabildiği ortadayken kime oy vereceksiniz diye soruluyor. Şimdi burada düşünün, AK Parti'ye oy vereceğim sorusu veya da vermeyeceğim cevabı veya HDP'ye oy verip vermeyeceğini, muhalif sol bir partiye oy verip vermeyeceğini telefonda insanlar ne kadar rahat cevaplayabilirler, ona bakmak lazım. Keza kapıya gelmiş birisi elinde bir tane ajanda anket yapıyor sizden. Evinizi biliyor, yerinizi biliyor ve size soruyor adınız, soyadınız, çünkü isim, soyad, telefon olmadan anketi yaptıran da onu kabul etmeyecek falan. İsim soyuyor, soy isim soyuyor, adresi biliyor, kime oy vereceksin diyor. Geçmiş seçimde kime vermiştin diyor. Geçmiş seçim AK Parti'ye verdim. Bu seçim işte bir başka parti söylese aha sana FETÖ'cü diye fişleyecekler. Yani o endişenin olduğu ortadayken ben anketlerin hani gerçekten çok sağlıklı sonuçlar verebildiğini de düşünmüyorum. Zaten herkesin birleştiği bir şey var. Anketlerde bir değişim, iktidarda bir gerileme, muhalefette bir ilerleme var ama sahadaki durum bunun çok ilerisinde. Yani ben Türkiye'de 81 ilde 1000'e yakın ilçede geziyoruz, dolaşıyoruz. Yani saha öyleyse anketin böyle olmaması lazım. Anket böyleyse sahanın böyle olmaması lazım.
Aslında şöyle de değerlendirilebilir. Anketin üzerine siz bir 5 puan, 10 puan koyabilirsiniz. Yani şey olarak, açılım olarak öyle okunabilir.
Aslında ben burada şöyle düşünüyorum. Anketin üstüne 5-10 koyunca da çok toz pembe bir tablo çıkar Türkiye'de. Millet rahatlar, yayılır. Bence bu anketler muhalefeti sıkılaması açısından, yani öndesiniz ama garanti görmeyin yaklaşımı açısından bence iyi. Yani bu anketler gerçekmiş gibi çalışmak lazım. Seçim gecesi çok daha iyi bir sonuç alınca bayram yaparız. Deriz ki ha demek ki bundan olmuş ama yani muhalif seçmen ve muhalefetteki milletvekilleri açısından söylüyorum. Öyle anketi 5, ben de sizin gibi düşünüyorum, hani daha iyi bir sonuç çıkacak ama öyle olunca da bir rehavet oluveriyor veya nasılsa kazandık, öyle kazandık, böyle kazandık gibi de olmasın. Sıkı durmakta ve son ana kadar kaybetme riskiyle uykuların kaçmasında bence fayda var. 20 yılın sonunda öyle bir seçime bizim rahat gitmeye hakkımız yok yani. Madem Türkiye bu noktaya kadar geldi, bu işi sıkı tutmalıyız. Herkes canıyla dişiyle terini son damlasına kadar mücadele etmeli, bir şekilde bu seçimi kazanmalıyız.